Bu videoyu hizalanma yönergelerine ihtiyaç duymayan deneyimli yoginler için hazırladım. Akışkan bir pratik yapabilsinler diye. Merhaba, ben Yoga Candır'dan Zeynep. Bugünkü pratiğimiz omurgayı hareketlendirecek ve göğsü açacak türden bir pratik. Hadi başlayalım hemen. Aşağı bakan köpekle başlayacağız. Derin bir nefes al. Nefes verirken topukları kaldır. Omurgayı yukarıya ve ileriye doğru yuvarla. Nefes alırken dizleri kır, omurgayı aşağıya ve geriye doğru yuvarla. Dört sayıda nefes ver yukarıya ve ileriye. iki, üç, dört. Dört sayıda nefes al aşağıya ve geriye. iki, üç, dört. Beş sayıda nefes ver yukarıya ve ileriye. iki, üç, dört, beş. Nefes al aşağıya ve geriye. iki, üç, dört, beş, altı sayıda nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı. Altı sayıda nefes al. iki, üç, dört, beş, altı. Bir turda altı sayıda nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı. Altı sayıda nefes al. iki, üç, dört, beş, altı. Nefesini boşalt, ayaklarını mat genişliğini aç. Eller hafifçe geriye, sağ el sol bileğin dışına burguya gir. Burundan derin sakin nefesler. Başka bir şey söylemediğim sürece pratik boyunca altı sayıda nefes alıp burundan altı sayıda nefes vermeyi hedefleyebilirsin. Diğer tarafa geçtim. Normal bir aşağı bakan köpeğe gel. Nefesini boşalt. Nefes al, sağ ayak geriye ve yukarıya. Nefes ver, birinci savaşçı. Nefes al birinci savaşçıda. Nefes ver, kalçaları iyice yerleştir. Eller ensenin arkasına, altı sayıda nefes al, göğsünü yukarıya kaldır.
Nefes ver. Birinci savaşçı. İyice kalçaları indir. Tekrar nefes al. Bu sefer kollarını kulaklardan geriye, göğsünü ileriye doğru uzat. Nefes ver birinci savaşçı. Yedi sayıda nefes al, göğsünü aç. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altı sayıda birinci savaşçı. Yedi sayıda nefes al, omuzlar, kollar geriye. üç, dört, beş, altı, yedi. Altı sayıda birinci savaşçı. Sekiz sayıda nefes al, göğsünü aç, eller başın arkasında. beş, altı, yedi, sekiz. Altı sayı birinci savaşçı, nefes ver. Sekiz sayıda nefes al. Kollar geriye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Vinyasa nefes ver. Eller yere. Öndeki ayak arkadakinin yanına. Sopa, chaturanga. Nefes al. Göğsünü aç. Urdhva Mukha Svanasana. Nefes ver. Adho Mukha Svanasana. Nefes al, diğer ayak yukarıya ve geriye. Nefes ver. Göğsüne çek ayağını. İki elin arasında yerleştir. Nefes al. Virabhadrasana bir. Nefes ver, yerleş burada. Eller ensenin arkasına. Altı sayıda nefes al, göğsünü aç. iki, üç, dört, beş, altı. Altı sayıda nefes ver, birinci savaşçı. Altı sayıda nefes al. Kollar geriye. iki, üç, dört, beş, altı. Altı sayıda nefes ver, birinci savaşçı. Yedi sayıda nefes al. Eller başın arkasına. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altı sayıda nefes ver, birinci savaşçı. Yedi sayıda nefes al. Kollar geriye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Altı sayıda nefes ver, birinci savaşçı. Sekiz sayıda nefes al, açıl. Eller başın arkasına. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Altı sayıda nefes ver, birinci savaşçı. Sekiz sayıda nefes al, kollar geriye. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Nefes ver, sopa, oradan chaturanga. Nefes al, yukarıya bakan köpek. Nefes ver, aşağıya bakan köpek. Derin, sakin, iki nefes nefesini düzenlemek için.
Bir sonraki nefes alışında bir ayağını öne doğru at, matı uzunlamasına kullan. Tanrıça pozu için gövdeni kaldır, dizleri kır, ayak parmakları dışarıda. Derin bir nefes al, burada omurgayı uzat. Pübik kemiğini yukarı çek, nefes ver, dizleri iyice kır. Nefes al, sol tarafa doğru uza. Nefes ver, ortaya gel. Nefes al, sağ tarafa uza. Nefes ver, ortaya gel. Altı sayıda sol tarafa doğru uza. iki, üç, dört, beş, altı. Tut nefesini, iki sayı burada. Altı sayıda nefes vererek ortaya gel. dört, beş, altı. Altı sayıda sağ tarafa uza. iki, üç, dört, beş, altı. Tut nefesini, iki sayı. Altı sayıda nefes ver ortaya. iki, üç, dört, beş, altı. Son kez altı sayıda nefes al sola. iki, üç, dört, beş, altı. Tut. Altı sayıda nefes ver ortaya. üç, dört, beş, altı. Sağ. iki, üç, dört, beş, altı. Tut. Nefes ver ortaya. iki, üç, dört, beş, altı. Altı sayıda nefes ver. Bu sefer sol dirseğini sol bacağına yerleştir. Nefes al. Altı sayıda iki, üç, dört, beş, altı. Dört sayı tut. iki, üç, dört. Nefes verirken arkadaki dizini düzelt. Sağ dizini, sağ dirseğini sol bacağının dışına tak. Burgunun içine gir. Yüksek hamle burgu. Altıya altı burundan nefesler. Burada kalabilirsin ya da son bir nefes ellerini yere indirip Kundinyasana'ya geçebilirsin. Sonra ortaya gel. Tekrar Tanrıça. Sağ tarafa, sağ dizini sağ bacağına yasla. Altı sayıda nefes al. iki, üç, dört, beş, altı, dört sayı tut. İyice uza, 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 uza. Nefes verirken sol diz sağ bacağın dışına, arkadaki ayağın topunu kaldır. Yüksek hamle burgunun içine yerleş. Altıya altı burundan derin, sakin nefesler.
Diğer tarafta olduğu gibi istersen burada bir nefes daha kal. İstersen ellerini mata indir. Sağ bacağını kolların üzerine yerleştir. Kundinyasana'ya yerleş. Bir nefes. Sonra tekrar gel ortaya. Ellerini matın ön tarafına doğru yürüt. Arkadaki ayağın dışını mata indir. Öndeki ayağın baş parmağını yakala. Nefes alırken baş parmağını yakaladığın bir Vasistasana versiyonuna yerleş. Ya da belki sadece yakalamadan ayağını kaldırıyorsundur. Derin, sakin nefesler burada. Bir sonraki nefes alışında elini bırak. Yukarıdaki ayağını geriye doğru indir. Kalçaları, göğsünü yukarıya doğru aç. Chamatkarasana'ya yerleş. Ortaya gel. Bu sefer diğer ayak için sol ayağını öne doğru getir. Ayak baş parmağını yakala. Nefesini boşalt. Arkadaki ayağını şimdi mata devir. Nefes alırken yakaladığın ayağını yukarıya kaldır. Bir sonraki nefes alışında ayağını bırak. Gövdenin gerisine yerleştir. Göğsünü, kalçanı aç gökyüzüne doğru. Nefes ver. Önce sopaya gel. Sonra dizlerini mata indir. Kalçaları indir yere. Sağ dizini sol elinle, sol ayak parmaklarını sağ elinle yakala. Jathara Parivartanasana gövdeni, dizini, sağ dizini sola devir. Omuzların yerde kalsın.
Nefes alırken ortaya gel. Ayaklarını değiştir. Nefes verirken bu sefer sol dizini sağ tarafa doğru devir. Her şeye rağmen pratiğine odaklan. Zor olsa da bazen. Nefesini boşalt. Nefes alırken ortaya gel. Nefes ver, dizleri çek kendine. Burada kalabilirsin. Sonra ellerinden yardım alarak rahat bir oturma pozisyonuna gel. Upavista Konasana için ayaklarını iki yana doğru aç. Derin bir nefes al, omurgayı uzat. Nefes verirken ellerinle ileriye doğru yürü. Burada kalabilirsin. Olabiliyorsa dirseklerini mata indirebilirsin. Nefesini boşalt. Altı sayıda nefes al. iki, üç, dört, beş, altı. Tut dört sayı. iki, üç, dört, altı sayıda nefes ver. iki, üç, dört, beş, altı, dört sayı tut. iki, üç, dört, altı sayıda nefes al. iki, üç, dört, beş, altı. Tut dört sayı. iki, üç, dört, altı sayıda ver. iki, üç, dört, beş, altı, dört sayı tut. iki, üç, dört, altı sayıda nefes al.
Dört sayı tut. Altı sayıda ver. Dört sayı tut. Kendi ritminle iki tur daha devam et. Sonraki nefes alışında yavaşça gövdeni kaldır. Ellerinden yardım alarak dizlerini kapat. Şavasana için matına yat. Gözler kapalı. Farkındalık göğsünde olsun. Her nefes alışında bir gücün, bir ışığın, bir sıcaklığın kalp merkezinde yoğunlaştığını hisset. Her nefes verişinde güç, ısı, sıcak. Önce bütün göğsüne, sonra bütün bedene yayılsın. Nefes al, yoğunlaşsın. Nefes ver, yayılsın.
İki seçeneğin var şimdi. İster burada kal ve bütün bedenini de gücün, ışığın, sıcaklığın, titreşimlerini deneyimle. İstersen rahat bir oturma pozisyonuna gel ve dik bir omurgayla bedeninde, zihninde, ruhunda ışığı, gücü, sıcaklığı deneyimle. Burada istersen daha uzun kalabilirsin. Hazır olduğunda ellerini kalp merkezinde birleştir. Başını kalbine doğru eğ.
Kendine içindeki gücü teşekkür ederim. Teşekkür ederim pratiğinizi benimle paylaştığınız için. Namaste. Eğer bize ulaşmak isterseniz yoga candır nokta com adresinden bireysel mentörlükle ilerleyen eğitimlerimize, derslerimize katılabilirsiniz. Ya da oradan nasıl katılacağınızı öğrenebilirsiniz. Eğer bizi desteklemek, mutlu etmek isterseniz bu videoyu beğenebilirsiniz, aşağıya yorumlar yazabilirsiniz, bizi takip etmeye başlayabilirsiniz. Teşekkürler katıldığınız için. Hoşçakalın.